Evet. Maça başlangıç konsantrasyonumuz bugün iyi değildi. Bu da genç bir takımız. Genç bir takımımız olduğumuz için son 3 maçta 3 galibiyet almıştık. Oyuncularımız bu noktada birazcık gevşek başladılar. Fakat sonrasında tabii bu gevşeklikle rakibimiz çok iyi değerlendirdi. Onlar biz ne kadar konsantrasyonumuz eksikse onların da konsantrasyonu mükemmel bir şekilde maça başladılar. Ve ilk 10 dakikada 2-0 öne geçtiler. Sonrasında oyunu dengeledik. 20. dakikadan sonra planladığımız ve istediğimiz oyunu oynadık devrenin sonuna kadar. Fakat o ara istediğimiz pozisyonları yakalayamadık. İkinci yarı ise tamamen riskli bir başlangıç yaptık. Artık kaybedecek bir şeyimiz yoktu. Bu oyunu çevirmek istiyorduk. Buradan tekrar puanla veya da puanlarla dönmek istiyorduk. İkinci yarıda gerçekten iyi başlayan taraftık. Oyunun kontrolü tamamen bizdeydi. O ara bir topumuz direkten döndü. Rakibin de bir topu direkten döndü. Sonrasında 70. dakikada tabii risk aldığımız dönemlerde arkada boşluklarımız oldu. Rakibimiz bundan birinden faydalanıp durumu 3-0'a getirdi. Ama 70. dakikadan sonra gerçekten muhteşem bir dönüş yaptı oyuncularımız. Gerçek kimliğine büründüler. 3-0'dan 3-3'e getirdiler. Ben burada tabii hakemle alakalı şunu söyleyeceğim. Yani her hafta gerçekten bu olaylardan artık yorulduk anlatmaya. Yani her hafta bu noktalarda canımız acıyor. Yani iki tane net penaltımız var. Ama maalesef yani hakem takdiri diyeceğim ama yani net penaltı, bunları görmeli, görmek zorunda. Bu yüzden buradalar. Ama maalesef iki tane net penaltımız verilmedi. Belki onlar da verilse maçın hikayesi çok daha farklı olacaktı. 3-0'dan 3-3'e geriye geldiğimiz için en azından bir puan aldığımız için mutluyuz. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Oyuncularımı kutluyorum. Bu yoğun tempodan 3 galibiyet, bir beraberlikle çıktık. Şimdi oyuncularımıza bir izin vereceğiz. Sonrasında pazartesi günkü Eskişehir maçına çarşambadan itibaren en iyi şekilde hazırlanıp bugünkü noktayı koyacağız.
Teşekkürler arkadaşlar.
Var mı soru? Yok. Teşekkürler. İyi yayınlar.